Selam olsun. Bugün de Selçuk Aras kardeşimizin kümesine geldik. Maşallah öyle güne güzel öyle bir tarihi bir yerde öyle güzel de bir kümes yapmış. Vali bile ona kendi çıkardığı adamdan öyle hediye etmiş. Maşallah öyle çok antika, çok öyle güzel öyle kuşları vardır. Öyle geldik gördük. Onun misafirperverliğinden de memnun olduğumuz bir kardeşimizdir. Şimdi bu kuşları Allah'ın izniyle bunları toplayacağız. Götürüp mezatımızda bu güzelim kuşları sahiplendirmeye çalışacağız ailemize. Şimdiden elə hayırlı olsun diyen, yani hangisiyle başlayayım ben de bilmiyorum. Yine en iyisi Selçuk kuşlarını tanıyor. Yayının başında da konuştuk. Biz biraz kuşlarımızı eksik anlatalım. Alan abi kardeşlerimiz fazlalığını kendileri görsünler abi. Selçuk Baba mesela takım takım olanları bize takım olarak ver ki biz de mezatta karıştırmayalım. Mezatta takım takım olarak biz de eşimize, dostumuza sahiplendirelim.
Abi bunlar hazır kuş. Götüren bunları uçursun. Bunlar çok güzel.
Bunlar
Dişi erkek. Çok güzel dişi.
yaklaşık ama sen dedin bir buçuk iki senedir uçmamışlar.
Uçmamışlar.
Bunlar biz damızlık olarak verelim, uçurmasınlar. Yazıktır mesela bu kuşlara.
Ne?
Maşallah elə bakırsan hayvan bellidir içeride elə kalmış. Elə göksü de elə o bizim Ermeni kuşların göğüslerine benziyor. Bence yazıktırlar, uçurmasınlar.
İsteyen de nefes verip uçurabilir yani.
İsteyen nefes verip uçurabilirler.
Aynen.
Ama beni dinleseler valla uçurmasınlar. Güzel kuşlardır.
O alan kişiye bağlı abi yani. O meraklıysa kesip bırakacak değilse uçuracak.
He, güzel elə bir takım damızlık. Bunlar mesela kaç metre yapabilir?
Abi bunlar 15, 18 yani değişiyor artık.
15-18 metre yapabilirler.
Ee, alacak kişinin merakına göre bağlı. Şimdi nasıl uçuruyorsa hepsi bir kuşlar, hazır kuş.
He. Maşallah. Güzel ile bir takım böyle şehri biberi. Arkadaşlar ben olsam yavrularını uçururum. Yine takdir sizindir. Güzel bir takım elə şahni biberi. Ee, Selçuk Baba bunlar ortalama ne kadar uçarlar?
Abi iki buçuk üç saat uçuyorlar.
İki buçuk üç saat dayanıklı kuşlardır.
Yani evet.
Maşallah abi öyle güzel bir takım gerek kalanı da zaten ben dernekte açıklamasını yaparım. Allah, Allah var kuşları maşallah sedef gibidirler.
Çok güzeldir.
Valla kağıt gibidirler. Çok güzeldirler. Ben beğendim. İnşallah camiaya hayırlı olsun diye ağın.
Çok eski damızlık abi bu.
Ey maşallah.
Mavi. Bunlardan yavru tutup uçursunlar.
Ağzına bak ya değilsen belki daha da arası kalmışlar.
Çok eski kuş, çok büyük bir kuş.
Çok eski, çok büyük bir kuş.
Hava kuşu.
Bunlar o Mardin'in eski kağıt mavileri dediği mavileri değil mi?
Eski, aynen eski kuşlar. Evet, bu da kendi dişisi.
Maşallah. Bunlar tutmuş mu?
Çok güzel e, kuşlardır abi. Hani bunlar damızlık şey yapsın, e, yavru tutup uçursunlar.
Yavru, yavru tutup uçursunlar.
Uçursunlar.
Eyvallah kardeşim.
Hani çok büyük bir kuştur, dişisi de çok güzel.
Çok güzel bir erkek maşallah. Böyle Baksana ya kuşa bak.
Allah var kuşları hepsi güzeldir ama baba biraz üstten yapalım ki mezatta da yetişak.
Evet. Ee, biraz öyle sen yapalım tamam. Bunlar da böyle güzel bir takım böyle damızlık. Böyle tutmuş fıstık gibi bir takım dişimiz perçemli miski.
Anlatmaya gerek yok görüyorsunuz.
Aynen vallahi anlatmaya gerek yok görüyorsunuz.
Bunlar da çok eski kuş abi.
Maşallah.
Bunlara da isteyen nefes verip uçurabilirler yani. Bunlar da hazır kuş. Damızlıktır ama ister yavru evet.
Ee, uçmuşlar, oynamışlar. Bunlar uçup oynadıkları zaman kaç metre yapabilirdiler Selçuk?
İster yavru yavru tutup uçursunlar, ister kendilerini. Abi değişiyor şimdi 20 baş yapan var, 15 var, 18 var.
Ha, kardeş kardeş bir olmuyor diyorsun.
Yok olmuyor abi şimdi.
Ya ve yine yani 10 sefer 15 sefer de yaparsa yine de iyidir yani. Kuşumuz makaslı güzel bir erkektir. Eyvallah. Güzel bir takım da böyle şekeri Mardin'de de bu şekeri bunlar bizi değiller. Çok seviyorlar bu şekeri biziler ya maşallah.
Antika var abi antika. Kolay kolay bulunmaz.
Antika valla güzeldir. Ee, Selçuk Baba ölmüşlerine zahmet olsun. Mesela öyle yumurtadan kesilen mesilenler varsa onları da söyleseniz bazen kuş sahiplendiriyorum adam diyor ki abi evvela ben görüyorum.
Yok abi şu anda zaten görüyorsunuz her tenekenin içinde yumurta var.
Yumurta mesela odur. Yumurtanın üzerinde kaldırmışı.
Yumurta var abi. Orada yumurta var, şurada yumurta var, köşede yumurta var, burada yumurta var.
Evet. Yo ben öyle
Hani bildiğin varsa bize söyle abi biz de ona göre anlatak
aynen.
Yok abi yok.
he.
Aynen.
Hepsi
Maşallah la bu antikaya bak.
o da çok eski kuş. Şu onun dişisini isteyen kanat verir uçurur.
Hele versene bu takımı.
Dişi akşamı dişi de ak yana isteyen tabi dişiye kanat verir. Uçurabileceği bir dişidir. Maşallah. Öyle harbi öyle orijinal antika bir takımdır. Çok güzeldir.
Bu da erkektir. Bu dişi
Ee, Selçuk Baba o takım mesela ortalama ne yapabilir?
Mustafa abi, Kerem bunları yakala abi program.
20 çift, 20 başa yapar yani.
20 sefere yakın yaparlar.
Yapar abi.
Dayanıklı kuşlardır.
O çok güzel kuş. Bunu bizzat bunu götürüp uçursunlar. Direkt kanat verip uçursunlar. Yani bir buçuk metreye kalıyor.
Bu
Bir buçuk metre sonra çıkıyor yani. Bir 21, 22 metre, 20 metre çıkıyor yani. Bu hazır kuş. Ben uçuracaktım, uçurmadım.
hazır. Kısmet olmadı biz götürüyor.
Aynen. Bu erkeği damızlıktır.
Maşallah.
İsteyen bunu da uçurur, nefes verir ama bu hazır kuştur bunu isteyen.
Maşallah abi valla erkeğe bağlı ya. Fıstık gibi bir takımdır. Dişimiz de hazırdır.
Dişi, dişi,
Erkek de isteyip nefeslendirip gözleriyle görebileceği bir kuştur.
evet, dişi hazırdır. Götürüp uçurur.
Kıymasınlar bu erkeğe baba yazıktır valla.
Ha, eyvallah. Güzel bir takım. O çakmağı yakalasana maşallah. Abi maşallah. Şeyimiz elə hele bak hele. Ben bu tarz kuşları çok seviyorum ya.
Abi bu iki tane kardeştir.
Jilet gibidir maşallah. Bunlar iki kardeştiler.
Ha.
Erkek kardeş. Maşallah.
Çok güzel kuştur.
Ağzı gözü öyle çok güzeldir.
Damızlıktır. Yavru tutsun. Bu dişi hazırdır. Bunu da götüren uçursun.
Yazıktır ya insan bu dişi uçurur mu ya öyle Ee, abi aynen yine isteyen kendine nefeslendirebilir.
Vallahi abi alacak kişiye bağlı artık. O merakçıysa kesin bırakacak benim gibi. Değilse yavru tutup uçuracak. Çok güzel bir dişi.
Ama yani büyük bir dişidir. Yazıktır yani bu kuş.
İnsan kıymaz uçura ha. Yani şahsım olarak söyleyeyim.
Vallahi dişi dişi demezseniz ben inanmam tabii dişidir bu kuş.
Ee, erkek gibidir maşallah cepheye bak, yapıya bak. Böyle tüyleri pamuk gibidir. Böyle çok güzeldirler ya maşallah. Allah var. Selçuk kardeşimin kuşları Allah var. Allah ısrar etsin. Hepsi birbirinden güzeldir. Emeğine sağlık olsun.
Böyle üstten geçelim masa biz de mezata da yetişelim.
Evet. Aynen. Zaten çamağlar videonun nesilleridir.
Bu da çok büyük kuştur. Çok güzel.
Aynen.
13-14 kuyruktur hatırlamıyorsam. Saymamışım.
Kuyruğu boş ver abi.
He.
Hele maşallah hele ver. Ver. Abi. Uzun lafın kısası anlatmaya gerek yok. Dünya ile kuş görsün. Dişiyle büyüklü maşallah böyle antika. Çok güzel bir takım da. Yine öyle benekli serisinden dişimizin kuyruğunda da bir tel beyaz var şeyimiz karıştırmayalım. Selçuk baba. Bu takımın yavruları ne, nasıl oynar?
Abi yavruları, yavrularını göster. Yavruları işte orada.
Evet. Ey maşallah.
Bunlar kendi yavrularıdır.
Evet.
Yani yavruları da çok güzel sökülüyor.
Çok güzel sökülüyor. Bunların sertleri, sıkıları var mıdır?
Bunların yok. E, sertleri yoktur. Yani bir buçuk iki metre yere kala çıkıyorlar. 15, 16, 17 sefer. İşte havaya bağlıyor. Şimdi hava sert evet.
Havaya bağlıyor. Havanın sertliğine bağlıyor. Sen Mardin havasına göre konuşuyorsun.
Yani zaten he, çünkü hava
Yeri güzel olanlar kendilerine zaten uçuru böyle göreceği antika bir takım yavruyu da götüreceğim.
yok yavruları
Abi biz yavruyu da götürüyor.
yavruları da uçuracağım.
Bu Arap erkek ben bunu çok sevdim.
Bu dişi beyaz da hazırdır. Götüren direkt kanat verip uçursun.
Dişi Arap, erkek, dişi beyaz ha.
Götüren uçursun.
Halal. Halal. Aslında bu Arap erkeğin o belek dişi vardı ya.
Hangisi abi?
O belek, perçemli bir belek dişi vardı. Bu hazır dişimizi biz ayrı bir tutalım.
E onu bu dişi çok güzel dişi.
Bu dişimiz hazır götüren bunu uçursun.
Götüren uçursun bunu.
15 metre yapabilir.
Daha fazla yapar abi.
Daha fazla yapar.
18 20.
18-20 de devirir.
Evet.
Eyvallah. Güzel bir takımdır. Ben bu Arap erkeğin önüne çok güzel bir belek dişi var. O dişi düşünüyorum. Şimdi geldiği zaman göstereceğim. Beyazlarımız bizim dernekte kendi getirdiğim o şeyin e, onun beyazları vardı ya erkekleri.
Video paylaşılmaz mezata gecdir.
Bu da o şeyin kardeşi.
O çakmaklı erkeğin kardeşidir.
Ha, kardeşidir.
E, maşallah. Şeyhimiz adır. Israr edildi.
Bu da dişisidir.
Video yetişmiyor. Elə ben de aceleden elə göstereyim. Güzel elə bir takım daha. Bir çakmaklı bir şemhi. Emeğine sağlık olsun. Ver kardeşim.
Ay maşallah.
Bu da mavi.
Abi ben bu maviye aşık oldum.
Mavi çok eski soy abi.
Çok eski bir soylarıdır. Buyurun abi. Neler da öyle bir takımdırlar. Maşallah. Elə kuşun güzeli. Antikadırlar ya Allah.
Abi bir diğer takımları da abi.
Ver abi ver.
Abi bu akşam YouTube Emin Yahşi Canlı Mezat kanalındayız. Valla güzel kuşlar var kaçırmayın yani.
Buyurun abi.
Gerçekten de emek var yani. Allah var emek vermiş bu kuşlara.
Selçuk da meraklı bir kardeşimizdir. Kuşlarım güzeldir.
Kümesinden bellidir.
Alan uçursun. Memnuniyet yaşayacağı antika kuşlardır. Eyvallah.
Bunlar da bu şekilde mi takımdırlar abi?
Evet abi. Zaten yumurtanın üstünde hepsi yumurta yapıyor.
Evlat da yumurtanın üstündediler.
Yumurtasız kuş yok.
Tamam bunları da alalım.
Eyvallah. Eyvallah. Abi bize bir kutu daha lazım.
Var baba arabada var.
Tamam.
Bunlar da dişi.
Oo.
Ya bir tane koyayım buraya sandık var burada. Bak.
Bu, bu dişi sanki sen demiştin bu bunu uçursunlar değil mi?
O dişiyi uçursunlar. Evet dişi o da hazır.
Bu da hazır bir dişiydi çünkü yayının başında da biz konuşmuştuk elə göstermiştik.
Uçurmadan.
Bunlar da elə yumurtanın üstünde kaldırmışık. İkisi de elə bıyıklı perçemli fıstık gibi elə bir takım.
Abi ben kuşları size takım takım tanıtıyorum. Maksat siz de takımları karıştırmayın bilginiz olsun.
Aynen.
Kuşlar hepsi takım takım eşli eşlidirler bilginiz olsun.
Videomuz uzamasın, zamanımız kısıtlıdır.
Bu belek dişimiz
Derneğe gitme yetişeceğiz. Bu belek dişi ben dedim ya. O Arap erkeğe uğrayacağım.
Arabın önüne.
O Arap erkekte de beyazlık vardır. Böyle var elə güzel bir takım ala olsun. Bu alayı da çok böyle met etmişler. Çok büyük bir dişiymiş. Kime giderse bir xeyrini görsün. Maşallah. Güzel bir dişiydi.
Bu da uçkun. Uçkun kuş bu.
Bu uçurduğundur.
Bu hazırdır ha.
Ha, uçurduğu.
Bugün erken gelseydin uçuracak Evet.
Sen bana bunun videosunu yap ben yayında göstereceğim.
Bu da hazır uçan bir kuştur, gençtir.
Ha, yapacağım sana.
Erkektir değil mi?
Erkek erkek.
Erkektir. Eyvallah. Dişiye de benziyor ondan sordum. Bu da o meşhur bir beyaz dişimizdir.
Bak aşı.
Evet.
Abi bir çift.
Ver. Orayı da ver. Ver ben burayı.
Bu da hazır kuş.
Bu da hazırdır ha.
Buna da kanat verip uçursunlar.
Buna da kanal verip uçuracakları güzel bir şekeri erkek. Biz fizi diyor, kirem, kiremit diyor.
Mardin fiziği.
E, Mardin fizi Dişimiz de takalı. O bir tane abiye bir tane göndermiştik, erkek çıkmıştı. Eğer sesim o abiye gidiyse hele de ihtiyacı böyle takalı, şekeri dişiye varsa sesim ona gidiyse bu benden ona gitmiş olsun.
Bu da dişidir.
Ah, ay ay ay. Dişiye bak.
Hayret bir kümeste dişi fazla.
Ne acı, ne acı.
Yok ben erkeğini ben ayırdım. Erkeği biraz kırgındı.
Eh.
Ben ayırdım erkeğini. Dedim öyle götüreyim. Sağlıklılar olsun. Eyvallah.
Tamamdır.
Eyvallah baba. Emeğine sağlık olsun.
Abi tüm camiye selam selam olsun.
Selçuk Bey, bu kuşları alan arkadaşlarımız, abilerimiz bu kuşlardan memnuniyet yaşayacak mı arkadaşım?
Abi memnuniyet yaşayacak şimdi e, bütün dünya Türkiye geneli bizi görecek. Kuş satıyoruz.
Evet.
Ha, güzel kuşlardır. E, bazılarına nefes verip uçursunlar, bazılarına yavru tutup hazır kuşlar var aralarında. Yavru tutup uçursun.
Evet.
Çünkü her insan kuş aldığı zaman merakçı değil hani her insan insan üstün değildir.
Her insanın seçtiği bir değil.
Aynen. Şimdi ben merakçıyım, benden daha üstün var, üstümden daha üstün var.
Evet. Tabii tabii.
Şimdi havaya bağlıdır.
Yani Selçuk arkadaşımız aslında güzel bir şey söyledi ki yani alan adam seyisliğine de bağlı olacak bir şeydir. Seyis seyis olursa bu kuşları uçuran adam memnuniyet yaşayacak ama adam kuşa merakı var, kuş beslemesini bilmişse, seyislik yapmasını bilmişse ben o adam için bir şey diyemem diyor.
Aynen.
Ben onu gayet iyi anladım. Tüm camiaya hayırlı olsun. Selametle kalın. Çok muazzam, çok antika kuşlarla dönüş yapıyoruz. Allah'a emanet. Haydi.